Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda Guardians of Glory Nikke'yi sizinle beraber oynuyor olacağız. Oyun şu anda MENA bölgesinde kapalı betada. Türkiye'de ise sadece belirli içerik üreticilerine denemesi için açıldı. Tabii ki de ilerleyen zamanlarda Türk oyuncular için de tamamıyla açılacak. Sadece bu video özel bir test süreci. Beraberinde bu video göreceğiniz başlıklar zaten videonun alt kısmında sekanslara böldüm. İstediğiniz, ilgilendiğiniz bölümleri direkt olarak oradan izleyip bilgi edinebilirsiniz. Oyuna ilk bakışı yapacağız. Oyundaki sistemle alakalı ufak detayları veriyor olacağım ve gösteriyor olacağım. Oynanışına da bakacağız. Son olarak da arkadaşlar zaten sekans kısmında bulacak. Oyunun giriş hikayesini sizlere özetleyerek anlatıyor olacağım. Şimdiden iyi seyirler. Geldik o ince detaya. İşin en güzel yanı. Türkçesi var arkadaşlar, evet. Altyazıları okurken zorluk çekmeyeceksiniz. Başınız ağrımayacak. Şimdi bir diğer güzel detay daha gözüme çarptı. Arkadaşlar yukarıda sağda skip seçeneği var. Bu butonu eklemişler. Ama bizi biliyorsunuz. Biz hikayeyi arkadaşlar atlamayız. Bizim için hikaye oldukça önemli. Merkezi Hükümet, Nikke Yönetim Departmanı.
STR cleared. Great. Everything is normal.
İşler bir anda değişti. Ufak bir uzaklaşmayla beraber.
Commander, can you hear me?
<laughs> Öyle olsun bakalım diyoruz, devam ediyoruz.
Yes, Commander.
Şimdi ilk kısımda düşmanlara saldırmak kısmı, nişangahı hareket ettirmek için belirtilen bir alana dokun ve sürükle. Kendi başına nişangahı hareket ettirip ateş etmeyi dene. Tamam. Sağa ittiğimizde bu şekilde oluyor. Hafif sola çevirdiğimiz bu tarafa doğru dönüyor mesela.
Stop.
Okey. Saldırı sinyalleri sabitlenmeden robotürleri vurursak saldırı altında kalmaktan kurtuluruz. Robotürleri hemen vur diyor bize. Vuralım. Şöyle. Bir Nikke ateş etmeyi kestiğinde veya mühimmatı bitirdiğinde otomatik olarak mühimmat doldurur. Tamam, o zaman bu otomatik de. Okey. Bizim böyle dertlerimiz yok. Güzel. Tam stres atmalık.
Commander, this isn't of much use to a Nikke.
Bu şeyin, <laughs> bandajın bir Nikke'de işe yarayacağını sanmıyorum diyor Meryem. Ama düşünmeniz yeter, teşekkür ederim diyor.
Appreciate the gesture.
<laughs> Hareket etmek için bu haritada hareket etmek için normal dokunuyoruz.
Moving. Moving. Encounter.
Hop. Arayüzü güzelmiş. Arayüzü basit. Arayüz basit ve kolay.
We're almost there.
Hoşuma gitti.
Really, carrying you is like lifting a feather for me.
Cefakar Meryem diyor ki sizi taşıyabilirim diyor. Okey. Mesela bu daha farklı bir açı hemen. Duvara da vurabiliyoruz. Duvarı mesela parçalayabiliyor muyuz? Evet, duvar parçalanıyor mesela belirli bir süreden sonra. Okey. Buraya döndük. Tam tam stres atma şey ya. Stres topu gibi. Savaş ilerledikçe timin patlama moduna girer ve patlama becerileri açılır diyor. Tamam, bu klasik bizim ultilerimizden bir tanesi olacak.
I will protect you, Commander.
Bütün alana saldırıyor direkt olarak ultisi. Güzel. İkinci aşamaya da geçmiş olduk. Üçüncü bölümde elebaşı var arkadaşlar.
Moving. <gasps> Gunfire! Let's Go check it out!
How long are we going to wait here?
Hop, benim favori karakterim belli oldu arkadaşlar.
Until they come.
Rapi, ben Rapi'yi sevdim. <laughs> Rapi çok güzel görünüyor.
We're sitting
Bu saatten sonra benim favori karakterim kendisi.
We'll wait until they come.
about this.
Biz kendimiz insanız oyunda ve Nikkeler var.
Are you really the commander?
Nikkeler tabii ki de daha dayanıklı canlılar diyelim.
You said your name was Marion?
I belong to Silvergun. I'm a machine gunner.
It checks out. Very well, then.
Dalga geçiyor bir de Marion'la.
All right, Commander. What's the next move?
Emrinizi bekliyoruz.
Yes, Commander.
Robotörleri yok edin. Seri hızlı. Nikke değiştirmek. Görünüşe göre ileride çok sayıda robotör bulunuyor. Bu da demek oluyor ki roket atarı kullanma zamanı gelmiş diyor. Kontrol ettiğin Nikke'yi benimle değiştirmeye ne dersin? Çok iyi derim. Tıklıyoruz normal bir şekilde. Sonrasında da kontrol teknik olarak aynı.
Ouch!
Bırakıyoruz. Bıraktığımızda da roket atarı gönderiyor. Bu tarafa dönelim. Aa bak o da o öteki taraftan o da çatışıyor aynı zamanda bak.
Hang in there, Commander.
Otomatik mermi sayısı falan düşüyor. Güzel. O özellik güzelmiş. Anis ve Rupi'nin komutanı hayatlarını kaybetmiş.
Could you tell us your name?
Onun yerine biz onları komutanlık ediyor olacağız. İsmimizi de verdik. Askeri akademiden daha dün mezun olmuşuz. Bugün geldik komutanlık yapıyoruz. Şimdi Chapter 1'e geçiyoruz. Görev kayıtlarını görüyorsun. Burada seni bekleyen birçok görev bulabilirsin. Bu görevleri tamamlamak sana ödüller kazandırabilir. Görev kısmımız bunlarda günlüklerimiz var, haftalıklarımız var, ana görevlerimiz var. Tamamladığın tüm hikaye görevlerinin ödüllerini almak için tümünü al seçeneğine bas. Hemen alalım bunları. Görev tamamlamanın getirisi olabilir. O yüzden ödüllerini almak için orada görevler sekmesini kontrol etmeyi unutma diyor. Burada görmüşken günlük görevlerimizden bir tanesini hemen haftalık görevlerimiz var. Ana görevlerimiz var. Mücadele kısmında da bu şekilde tamam. Bunlar direkt olarak chapter'lara bağlı olan görevler. Daha dün mü başladınız gerçekten göreve diyor Rapi. Ben de diyorum ki bir sorun mu var?
How can a complete amateur be objections?
Çok sorgulama Rapi.
I'd like to go over.
Çok sorgulama.
Was patrolling this area.
46 saat önce bu bölgede devreye gezen Nikke timiyle iletişimimizi kaybettik diyor Rapi.
It went completely dark, so we decided to send out a search party.
İletişim tamamen kopunca bir arama ekibi gönderme kararı aldık.
The death of our now former commander.
Arama esnasında bir kaza sonucu eski komutanımızı kaybettik.
The deceased commander is the one who knew the coordinates to our destination.
Fakat sorun şu ki ölen komutanımız güzergahımızın koordinatlarını bilen tek kişiydi. Oha, Marion kavga çıkartıyor. Rapi'ye diyor ki sen eski komutanını koruyamadın bile, kimsin de gelip başkalarını acemi diyorsun. Yani biz acemi dedi ya. <laughs> Marion'un bizi sahiplenme şekli şaka mı?
It's like we are. If I ever hear you talk like that again, it'll be the last time.
Bir de tehdit ediyor üstüne. Bir daha öyle konuştuğunu duyarsam bu son konuşman olur diyor Rapi'ye. <laughs> Tamam Marion. Tamam Marion ya.
Whoa, let's settle down.
Seviyoruz seni.
Apologize to the commander.
Rapi özür diliyor Marion'dan. Marion halen daha bak devam ettiriyor. Marion diyor ki benden değil komutandan özür dile.
I'm sorry.
Sorun yok canım. Ne olacak rap ya? Arada sırada öyle şeyler olur. Stresliyiz, stresliyiz.
To a hippies? Definitely not an ordinary commander.
Alan sıkıntılı zaten. Ortalık karışmış. Bir de biz karıştırmayalım ortalığı. Anis'inki gibi bazı patlama becerilerini kullanmadan önce sürükleyip hedef alanını seçmen gerekir diyor. Mesela şurayı seçersek iki tanesini birden indiririz.
Started!
Şu an patlama 3 aşamasındayız. Bu aşamada patlama 3 becerisi kullanmak tam patlama moduna geçmeni sağlar diyor. Rapi'nin patlama 3 aşaması varmış. Tam patlama moduna girdik. Saldırı gücünü önemli ölçüde arttırmak için sınırlayıcılar geçici olarak kaldırıldı. Eyvahlar olsun. Nikkiler tam patlamadayken komutanın talimat verdiği hedefe saldırı düşmanlarını yaylım ateşiyle kırıp geçir diyor.
No!
Biz nereye doğru ateş edersek hep beraber oraya hedef alıyoruz. Anis diyor ki komutan bizi sadece savaş makinesi olarak görüyordur.
Isn't that right, Commander?
Ama biz tabii herkese değer verdiğimiz için.
Of a malfunction, it is required that we conduct the necessary.
I see.
Good. All right, Commander. Please turn the other way.
<laughs> Arkanı dön diyor Anis. Arkamızı dönüyoruz.
Everything seems okay.
Anis diyor ki gördüm ne yaptığını. Ne yaptık?
Just kidding.
<laughs> Şaka yapıyormuş. Tamam. Anis biraz şakacı bir arkadaş.
Orders received.
Yakınlarda tanımlanamayan nesneler tespit edildi diyor. Yakınlarda nesne olduğunda dairenin hareket ederken rengi değişiyormuş. Yakında gibi duruyor. Hadi bir yandan etrafı inceleyelim.
Okay,
Şurada bir parıltı görüyorum ama bu muhtemelen aynen. Eskiden burada yaşamış birine ait olabilir mi? Büyütece dokunuyormuşuz. Birinci tur göreve alım taslağı. Bir zamanlar yer yüzeyde yaşamış insanları kullandığı antik bir obje. Kesinlikle toplamaya değer. Söylenene göre kayıp eserler ve arka plan müzikleri toplarsan merkezi hükümetten ödüller alırmışsın. Hareket ederken etrafına dikkat etsen iyi olur. Bunları topluyoruz ki arkadaşlar ekstradan ödüller alalım. Bakıyoruz buraya. Buradan bir görevimizi tamamlamışız. Bunu aldık hemen. Ve bu durumda keskin nişancı tüfeği olan birini kullanmak en mantıklısı olur diyor. Keskin nişancı tüfekleri uzak mesafedeki düşmanların çekirdeklerini vurmak değildir. Düşmanın çekirdeğini saldırarak diğer uzuvlara kıyasla daha çok hasar verebilirsin. O zaman bıraktığımızda gönderiyoruz kurşunu. Bir robotör özel bir beceri kullanmak üzereyken bir sinyal gönderir. Sinyal çekirdekte toplandığında robotör de becerisini kullanır diyor. Dikkat edeceğimiz diğer bir husus. Bak diğerleri de bizle beraber ateş etmeye devam ediyor. Hiç şey yapmıyorlar yani. Biz onları kullanmıyoruz falan diye.
Commander.
Onlar devam ki. Robotör güçlü saldırı hazırlarken robotörün hedefi işaretlenir diyor. Mesela şu anda bizi işaretledi. Tamam. Hedef alınan Nikke'yi seçerek onu siper almasını veya düşmanı hemen yok etmesini emret. Böyle ufak tefek çok yormayan stratejiler var. Bu kısım çok... Bak mesela parladı.
Let's move out.
Şuraya gelelim.
Moving.
Büyüteci tıklayalım.
Aynen, tamam. Eskiden kalmış olan bir belge daha. Şuraya gitsek mesela başka bir belge çıkar mı?
Okay, moving. Moving.
Bu da yok.
Get to the encounter.
Tamam, devam. İleride yüksek sınıf enerjisi tespit edildi. Lord sınıfından olmalı diyor. Bazı robotörler Nikke'lerden gelen saldırıları engelleyen ve diğer robotörlere karan tamam bariyer oluşturuyorsun. Cam barın üstünde mavi renkle gösterilir ve yeterli hasar aldıklarında yok edilebilir. Güzel, tamam. O zaman pompalı devam. Kıralım aynen bariyeri. Biz de <laughs> Marian'a gittik, yine bandajladık arkadaşlar ama Marian'ın kendisi teknik olarak bir robot olduğu için bandaj bir işe yaramıyor.
Commander, what on earth are you doing? That kind of thing is useless to a Nikke.
Enis de döndü bize diyor ki ne yapıyorsun?
I could use another bandage here as well.
Ne diyorsun Marian?
Thank you.
Dur.
Pain is gone already.
Marian dur. Sakin ol. Şurada bir item var mesela.
Okay, moving.
Hemen onu da alalım.
Over here, over here, over here.
Allah. Allah'ım. Marian. Şu an biraz kalbim kırılmış olabilir.
He's been corrupted.
Marian ihanet etti.
When did this happen?
Zuran dokunaçlar Marion'un etrafına dolunuyor ve ardından binaya doğru gözden kayboluyor. Marion'u kaçırdılar arkadaşlar.
Did its soul turn into its...
Marion'u kendi bedenine kattı diyor.
I'm willing to bet the same thing.
Marian gitti.
We may be able to save.
Aga be. Tamam, Marion'u kurtarma ihtimalimiz varmış halen daha.
What do you want us to do?
Marion'u kurtarmalıyız abi.
Yes, Commander.
Aynen öyle. Marion'u kurtarmalıyız, olmaz. İlk boss'umuza giriyoruz. Karademir. Zorba sınıfı veya daha üst sınıf robotörlerle karşılaştığında silahlarını yok etmek için zayıf noktalarına saldırı silahları yok edilen robotörler en güçlü saldırını kullanamaz ve hasara karşı daha savunmasız hale gelir diyor. Tamam o zaman. Sağdaki tüfeği bir indirelim hemen. Benim dikkatim dağılıyor bu şeyde ya. <laughs> Benim burada çok dikkatim dağılıyor.
Reload.
Karademir diyor, özel bir saldırı hazırlığında beyaz işaretlenmiş bölge yok edilirse Karademir anında bir özel saldırı kullanır. İşaretli bölge saldırına odaklı diyor. Tamam, tüfeklere saldırmaya devam. Güzel, hem sakin, bak boss'a girdik, hem sakin hem hareketli, stres atmalık. Oo güzel.
Considering there was only a 12.4% of success, I'd say that was a job well done.
I'll check the survivors. No survivors from the Vanguard. All the parts have been ransacked.
What about Marion?
Still alive.
Güzel. Marian <laughs> hayatta. Tamam, sevindim ama çok da sevinemedim ama bir şey olmuyordu galiba bunlara.
Over here. Here.
This is bad. Her brain has already been corrupted. We all know the rules. Any Nikke who has sustained brain damage is to be disposed of.
İnfaz edilmelidir diyorlar.
According to the law, the execution must be Carried out by the commander.
Bir de biz yapmalıymışız bunu.
This pistol is for when we must self-terminate. Humans can use them as well. Just get in close.
Perhaps I should do it?
No. We Nikkes cannot execute our own kind.
Aga be.
No time to hesitate, Commander. If we don't get this done, she will probably become an irregular soon. Commander!
Over here, Commander. Commander.
Bari Marion olmasaydı ya.
Thank you for your bandage.
No signs of life.
Official confirmation of death. Our investigation mission is complete. Head back to the Ark. Damn it.
Aga be. Corruption. Bölüm 1 Corruption. Ya. Marion üzümlü kekim Marion gitti direkt ya. Ulan ayıp ha. Vallahi ayıp. Chapter 2'ye geçiyoruz. Üzümlü kekim olmadan. Çok güzel. Lobimiz açıldı. <clears throat> Son görevi alım yapalım hemen. Bakalım kim gelecek. Bu şekilde tutup yaklaştırınca okay. Bir tane 5 yıldızlımız var. Kim bu 5 yıldız? Drake. Güzelmiş. Tasarım güzel. Hemen oluşturalım bitimimizi. Kime geliyoruz? Timini diyor patlama aşamalarına göre oluşturmak çok önemlidir. Peki.
Patlama aşamaları savaş esnasında sırasıyla 1, 2 ve 3 diye ilerler. Patlama becerileri yalnızca aşamaları sırasında kullanılabilirler. Patlama 3 becerisi kullanıldığında tim tam patlama moduna geçiş yapar ve maksimum ateş gücüne ulaşır. Savaşta tam patlamaya erişmek ve patlama becerilerinin sonraki aşamaya geçmesini sağlamak için Nikke'leri timlere atamak önemlidir. Sahip olduğun Nikke'leri aşağıda görebiliyorsun. Tamam. Timi otomatik oluşturmayı seçersen oyun görevi aldığın Nikke'lerle otomatik olarak en uygun tim oluşturur diyor. Otomatik bir deneyelim bakalım kim verdim bize. Güzel. Kaydet diyoruz bu şekilde timi de oluşturmuş oluyoruz. Otomatik ne seçildiyse onu koyduk. Hızlı savaş, rakibinden çok daha güçlü olduğun ve sonucun aşağı yukarı belli olduğu zamanlarda kullanabileceğin zaman kazandıran bir seçenektir. Çok iyi. Önemli savaşlarda ve elebaşı savaşlarında kullanılamaz. Bu aşamaları kendi başına tamamlamalısın diyor. Ama onun haricindeki savaşları hızlı savaş diyerekten tık tık diyoruz. Devam ediyoruz. Savaşı bitirdikten sonra güçlendirme alırsın diyor. Tabii ki güçlendirme yalnızca simülasyon odasında kullanılabilir. Güzel. Seçili bölgenin bütün aşamalarını tüm zorluklarla tamamladıktan sonra sahip olduğun bir güçlendirmeye destek aktarımına kaydedebilirsin diyor. Bir sonraki simülasyon da direkt aktif ediliyormuş. Şarjör boşaltıldığında %10 ihtimalle can değerini neredeyse %1 kadar yeniliyor. Güzel. Bunu aktardık mesela. Bir sonraki simülasyonda biz tekrardan kullanabiliyor olacağız. Bizde olacak bu. Sol üstteki otomatik savaş seçeneğini etkinleştirmek Nikke'lerin kendi başlarına savaşmalarını sağlar diyor. Otomatik savaş modunda bile hedef konuma elle ateş edebilirsin diyor. Yine otomatiği biz açalım. Bunu da basalım. Nasıl oluyor peki bu şekilde? Mesela bıraktığımda tamam. Bıraktığımda otomatik kendi oynuyor. Her şeyi otomatik yapıyor. Tamam işte bu abi, olay bu. Çok mu yorgunsun? Tamam, bırakıyorsun otomatiğe, direkt devam ediyor kendisi. Güzel. Hiç yorucu değil oyun. Benim için önemli olan mobil oyunda yorucu olmaması. Yorma beni abi, ben oyun oynamak istiyorum yani. Oyun oynayayım, biraz stres atayım falan. Beni daha çok strese sokmasın oyun istiyorum. Bu oyun her şeyin bir otomasyonu var. Güzel. Mesela otomatikte hop pıt pıt pıt. Güzel. Okey. Nice. Yani bu otomatik özelliğin olması, otomatiğe bırak, devam et. Takımları diz.
It lacks a certain pizzazz, but I'm satisfied.
Hikayeyi daha rahat takip et. Benim için önemli olan hikayeyi ne kadar rahat takip edebildiğim. Limit aşımı diyelim. Karakteri bir... Aynen. Ekstradan çıkarttık ya. Rapiye limit aşımı yapalım.
Body upgrade confirmed.
Canı arttı, saldırısı savunması falan arttı. Güzel. Bir tur daha arttıralım seni.
Battle data renewal complete.
Çok iyi. Maksimum seviyeye ulaşıldı. Nikke'nin limiti daha fazla aşılamaz. Canlı duvar kağıdı alındı diyor. Gelelim güzel güzel kısımlara. Eşya. Ben Rapiye koyacağım ilk eşyaları. Beceri kısmında var bir şeyler. Özel becerileri nasıl geliştiriyoruz? Bakalım. Patlama becerini...
Bunu geliştirebiliyoruz. Hadi gel geliştirelim. Tamam, sana bir tane de item taktık. Bunu değiştirebiliyoruz. Ama itemi tamam. İtemi geliştirmek gibi bir durum söz konusu değil. Maksimum level'dasın zaten. Şimdi burada farklı bir durumda söz konusu. Sosyal puan görev alımı şeklinde. Sosyal puanlar Nikke'leri görev alırken kullanılabilir diyor. Bu neymiş? Şunun anıları bir oyun modudur diyor. Mini bir oyun. Start diyelim bakalım. Bir tane daha bumerang. Yok, hareket hızını alalım. Daha hızlı koşalım. Bir tane loot. Hemen. O bumerang, bumerang. Güzel. Tamam, güzel ama güzel. Bayağı ilerlettik. Upgrade yaptığımızda mesela şu anda yükseltebiliyor muyuz? Evet, bak şu an parayı biriktirdiğimiz zaman buradan sınıf sınıf. Okey, güzel güzel bir mini oyun. Hoşuma gitti.
Bring it on.
Don't pull too hard.
Man, it stinks to high heaven.
Ne oluyor? <laughs> Ne oluyor? <laughs> Dur.
If there aren't...
Evet, çok iyiyim.
Hey, watch what you say when you're behind me.
Çok iyiyim. Devam. <laughs> Diyor ki arkamdan söylediklerine dikkat et. Özür dilerim.
Sneaking in.
Hani buraya her geldiğimizde birikimimiz %100 ise onu %100 olmadan önce toplamaya çalışalım ki %100 olduktan sonra verimlilik düşüyormuş sınır köyde.
Is this it?
Kayıp eserlerden bazı taslakları buluyoruz. Taslakları bulduktan sonra gelip bunları burada inşa edebiliyoruz. Şimdi şöyle istek listesi var arkadaşlar burada. İstek listeni ayarladıktan sonra bir SSR Nikke'yi göreve alırken istek listendeki Nikke'lerden birini çıkarma ihtimalin çok daha yükselir diyor. İstek listene aynı üreticiye ait en fazla 5 Nikke ekleyebilirsin. İstek listende en az 15 Nikke olmalıdır. Yoksa liste çalışmaz. Bir de şunu istiyorum. Ne oldu şimdi? Dışarıda 3 tane karakter kaldı. Diyelim ki yani bu karakteri, bu karakteri, bu karakteri istemiyorum ben. Bunları eklemiyorum listeye abi. Bunların gelme ihtimali olmuyor. Hani bu Elysion'dan bu 5 karakterin gelme ihtimali oluyor. Karakterlerle aramızdaki ilişkiler kısmı da var. Burada ya iletişim kurarak ya da hediye vererek aramızdaki bağı güçlendirebiliyoruz. Mesela en sevdiğim Nikke'yi Rapi olarak seçtim. Nitelik olarak da arkadaşlar burada bağımız güçlendikçe savunma, saldırı, can şeklinde ekstra oranlar elde edebiliyoruz. Deneyelim bakalım bir. Aynen, mesela 649 can, artı 29 saldırı, artı 5'te savunma verdi. Bağımız ikinci dereceye çıktı. Burada konuşma faslında seçtiğiniz seçenekler muhtemelen etki ediyordur. O yüzden rastgele tıklamaya çalışmayın sakın. Rapi ile kişilik testleri çözmüşüz, de eğlenmişiz. İyi, güzel. Nikke'nin hikayesini sizlere özet geçeceğim ve bu hikayenin girişini sizlere açıklamış olacak. Hikayenin ana konsepti kıyamet sonrası şeklinde önümüze geliyor. Dünyada yaşanan bir robot felaketiyle beraber insanlık dünyanın dışına kaçmak zorunda kalıyor ve en nihayetinde robotlar dünyayı istila ediyor. İnsanlık bu duruma karşı Nikke dediğimiz dayanıklı savaş robotlarını yapıyorlar ve sahaya sürüyorlar. Çünkü insanlar robotlara karşı dayanamıyor.
Nikkelerin kendi kişilikleri var ve her operasyonda komutanları değişiyor. Normal şartlarda askeri okuldan yeni çıkmış bir asker Nikkelerin başına komutan olarak atanmıyor. Ancak bizim özelimizde askeriyeden çıktığımız gibi bir Nikke'nin başına atanıyoruz. Sonrasında durumlar gelişirken yanımıza Rapi ve Anis geliyor. Kendilerinden bir önceki komutanın operasyonda can verdiğini öğreniyoruz. Ki zaten aslında ilk operasyonlarda %70 ihtimalle komutanları kaybediyorlarmış. Mantıklı düşünürsek biz insan halimizde iniyoruz dünyaya ama askerler Nikke oldukları için kolay kolay ölmüyor. Her neyse, hikayemiz iki operasyonu mucizevi bir şekilde tamamlamamızla devam ediyor. Mucizevi çünkü komutanların yüksek bir oranda hayatını kaybettiği yerde biz sıkıntısız iki operasyon tamamlıyoruz. Olayların aniden gelişmesiyle beraber ana savaş gemisinin sabote edilme olayı olduğunu öğreniyoruz ama bunu içeriden birisinin yapması gerekiyor. O anda Marion'un beyninin yozlaşmış olduğu anlaşılıyor ve teknik olarak aramızdaki hain olarak kalıyor. Ne yazık ki Marion'u kurtarmayı denesek de başarısız oluyoruz. Bizim buradaki arka plan olayımız komutan olarak Nikkelere insan gözüyle bakmamız ve karşı duygular beslememiz. Çünkü bunu diğer komutanlar yapmıyor. Nikkeler de sevgi görmeye alışık değiller. Kafalar biraz karışık. Olayın vahamiyetle sonuçlanmasının ardından general bizleri talime sokuyor. General biz ve Nikkelerimiz arasında sevgi odaklı bir ilişki geliştiğini ve bu ilişki sayesinde daha başarılı olup hayatta kalabildiğimizi fark ettiği anda başkentin bizi kullanmaması için çaktırmadan sınır köyü dediğimiz uzak bir yere gönderiyor. Burada başkentin veya hükümetin yetkisi olmadığı için rahat ediyoruz. Aslında tarafsız alan gibi bir şey. Bu bizim için fırsat olsa da başkaları için de fırsat. 3 büyük CEO'dan birisi bizim haberimizi aldığı gibi gerçekleştirilmesi çok zor bir operasyonu zorla bize kabul ettiriyor. Operasyonun ana hedefi bizim CEO'nun araştırmayı çok istediği bir robot var. Çünkü bu CEO'nun şirketi Nikke üretiminde bulunuyor ve ilgisini çeken bahsettiğimiz robot da diğer robotlara kıyasla daha farklı bir yapıya sahip ve araştırmak istiyor. Birkaç şantaj ve zorlamayla beraber yanımıza taktığı iki asistan Nikke ile dünyaya iniyoruz. Ve kod adı çenebaz olan bu robotu arıyoruz. Ama bahsedildiği gibi robot diğerlerine kıyasla kendi düşüncelerine sahip. Ki takip ettiğimizi fark edip bizi pusuya düşürüyor. İlk başlarda savaş iyiye gitse de sonlara doğru çenebaz bizim Nikkeleri dağıtıyor. Hikaye kötü sona doğru ilerlerken şehrin harabelerinden tanımadığımız hiç bilinmeyen bir Nikke gemi savar mermisiyle çenebazı dağıtıyor. Bu tanımadığımız Nikke hayatımızı kurtarıyor ve o sırada çenebaz ortadan kaybolup kaçıyor. Bu noktada da hikayemiz hızlı kısımlarına böyle bir giriş yapıyor arkadaşlar. Guardians of Glory Nikke'yi size anlatmış oldum. Merak ettiğiniz daha fazla soru varsa yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Belki detaylar, belki hikayeyle alakalı bazı sorular. Genel anlamda oyunumuz bu şekildeydi. Seveceğinizi umuyorum. Aslında son yorumu katacak olursam bazı sahneler gerçekten de komik. Umarım oynarken sizler de gülersiniz. O halde yorumlar kısmında görüşmek üzere.